Merhabalar kardeşim. Bugün size Vegas Gangster'in ilk ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hemen görevimize geçelim. Vera görevi herhalde. Teslimat. Kavga edeceğiz herhalde.
He tells me you and Frank are like mortal enemies.
Ha.
So how are you gonna help me smooth things over with your mortal enemy?
There's not a problem in the world that money can't buy.
Diyana'nın parası satın mesele yok.
Don't have a lot of cash.
Çok parası yok. Bizim çok paramız yokmuş. 50 binimiz var. Nasıl çok paramız yok? Aman geç ya. Tam geldi. Arabayla gidilecek yer herhalde. Şuradan hemen çalalım. Go. Arabayı arkadaşlar. Hemen gidelim. Oba. Ben de zannediyorum uzak. Ta burasıymış. Evet, dibimizde. Lan siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Bak vuruyor ya. Siz kimsiniz oğlum? Sen kimsin? Oraya değil, şuraya. Heh. Sen kimsin he? Sülalenizi getirin diyorum lan sizi. Bak 3 adam daha geldi. Bak kaşınıyoruz. Oo, o tekmeyi atmayacaktım. O tekmeyi atmayacaktım. Seni en sona bırakıyorum. Allah. Allah ne? Oo, kasa. Güzel bir şeye benziyor. Evet. Tamam. Anahtar verdi. Aç. Bugün ya çıta çıta bu çıktı ya. Harbiden. Çıta bu çıktı. Allah'ım ya.
Verecektim bizi Ferrari'yi. Hoş. Şu arabayı çalalım. Zaten bizim de araba. Bu sefer Eman'a gidiyor. Ben bir şey yapmadım polis. Burada mı? Lan. Heh, motoru çalıştı. Oo. Bu arabayı bize mi verecek? Motorunu çalıştır.
So that you mentioned. When's it happen?
Yarışa mı gideceğiz?
I'm in, I'll tell you. Drive to this location. We have to meet Racer.
Who's Racer?
Yarış yapacağız arkadaşlar.
Racer Girl.
Oh, gotcha.
So, Muscles, made you decide not to take a dive like Frank wanted you?
Uzakmış. Bu benim araba herhalde.
Went down too easy.
Yürü.
I wouldn't be surprised if someone paid him to take a dive.
Go.
Huh. So, why stick around if Frank is out for your head?
Tamam. Bu ne ya?
Why not just leave Vegas?
Yola bak.
Go somewhere nice, like
Biz şimdi buradan nereye gideceğiz?
Go to Bermuda, there's a cabana boy has submachine gun with your name on it.
Buradan mı?
Besides, fuck him.
Hemen şuradan git ya. Uzun yolu gösteriyor bize. Dur. Hadi dön. Ya. Buradan nereye gideceğiz? Çıkmaz sokak mı? Hayır, çıkmaz sokak değil. Dön şöyle. Geldik. Evet, başlıyor yarışımız. 2, 1, go. En erken biz çıktık valla. Silahla vurayım mı ya? Ya da vurmayacağım onları. Eman içinde mi? Arabanın. Değil herhalde. Şarkı da güzel. Yalnız şimdiden fark attık ha. Ah! Buradan gideceğim. Ama o şeyleri kaçırırım.
Dur yavaşla. Yalnız harbi fark attık ha. Dur. No. Oğlum ne oluyor da bağırıyorsun ya? Bir şey yapmadık. Diğer adamlar nerede? Ben onları göremiyorum. Haritanın dışına çıkmışlar. Eblek. Dön. Daha hızlı diyorsun da nereye gideyim? Arabanın hızı normal hızı 120. Ben 120 gidiyorum. Daha ne yapabilirim? Son anda çıkmadım ha. Güzel. Ben ve bitti. Ya şekil yaparak bitirmeye çalışacaktım ama bitiremedim. Bak bizi orada bıraktı gitti ya. Bak arabayı da aldı. Puşt. Puş herif. Silah aldık. Bir de 500 lira.
Well, when you get a chance, come see me. Could use some help with something, okay?
Hey, this Z-Man guy said that Karen?
Binecek araba var mı? Karen göreve çağırıyor. Hemen şuradan gidelim ya. Ne uğraşacağım. Sonra. Lan. Nerede? Burada. Çete savaşı. Bu arada 9 dakika olmuş arkadaşlar.
You made it.
Yalnız bu arabada şey ya. Sen nereden buldun ya?
So, what deal?
Nereden buldun bu arabayı ya?
My deal?
Yeah, like, what's your story?
Once upon a time, there was a girl who didn't really feel like playing the getting to know you game.
That's my story.
Ha! Playing hard to get, okay. I see how it's gonna be.
Aa, oha!
Yeah, my ex out.
Uçtu lan araba.
See you last night.
<laughs>
About my brothers.
Uçtu lan araba.
We ran with like a crew, I guess.
Biraz daha hızlı gitseydik vallahi
I got out. Stuck to fighting instead.
tepeye çıkardık.
Good to know. Stop up here. Jason, grab cover.
Neredesiniz lan? Aa, burada geldim. Oo, o silahı nereden buldum ben? Tamam, öldü, bu da öldü. Lan ölmedi. Lan. Öldü. Sen de öldün. Bütün hepsini ben öldürüyorum Kerim ya. Yani bir iş yapsam vallahi. Bak yine ben hepsini öldürdüm. Tek burası kaldı herhalde. Öldü, bu da öldü. Bu da öldü. Bu da öldü. Bu da öldü. Bitti. <laughs> Yine ben hepsini öldürdüm.
Yeah, that's what happens.
5 dakikalık 5 dakika mı almadı lan görev?
So obviously you can't go back to your place. As much as I'd like to let you crash on the lap dance at the club, I think you should find a place tonight. I'm gonna send you an address with a link I got. Please see if you like it.
Ev alacağız lan. Ama onu bir dahaki şey yaparız arkadaşlar. Hemen şu motoru alalım. Bu ne ya? Lan ben böyle sürmek istemiyorum. Ya ben böyle sürmek istemiyorum. Bak yerine gidelim. Dur, dur. Ya. Geçebilirim onu, geçmedim. Bir yerden de hiç mi araba geçmez ya? Otostop çekeceğiz.
Dur. Ya. Dur. Dur. Allah aşkına dur ya. Bu yerde ne kadar motor olurmuş. Allah aşkına. Otostop. Hemen 2 dakika gezelim, görelim arkadaşlar. Tamam mı? Arabam şekil, önümden çekilin. Şurada benzinciye uğrayalım. Arabanın hemen 2 dakikada benzini bitiyor. Dur. Buraya nasıl gireceğiz? Heh. Yalnız yine para bulduk ha. Bir bakalım buraya. Ben burada güzel soygun falan varsa yaparız ha. Ama boşver, bir gün geliriz yaparız, burayı soyarız. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.